Arkadaşlar hokus pokus değil mi? Her şey dörde katlanıyormuş. Hokus pokus. Hokus. Hayır, hadi başka bir şeyler de deneyelim. Bu koltukta deneyelim. Hokus pokus. Elbiselerimizin en güzel olmalı. Meydanlarla bayraklarla koşmalı. Şiirler coşku dolup taşmalı. 23 Nisan geldi. Nasıl evde durmalı? Pokus. Koltukta işe yaramıyor. Başka bir şey de deneyelim. Bundan alalım bir tane. Hokus pokus. Hokus pokus. Evet oluyor. Peki ya. Sonra? Sonra bize bakar mısın? Ne oldu? Ve arkadaşın tamir mi? Bu ateş adam. Hadi gelin. Birlikte ışınlanalım. Pıçın. Arkadaşlar bakın. Bu kötü adam. <laughs> Geliyorum. Ya. Merak etmeyin, sizi kurtardım. O kötü adam. Git. Neyse gelin bakalım başka kişiler var mı diye bakalım. Hop. Hop. Böyle bakın. Bu da hop arayın. Taşıyayım. Ben tamiri çok severim. Mesela o benim robotumu yaptı. Size göstereyim. Robotumu getirir misin Arin? Hemen ışınlanarak. Hadi birlikte ışınlanmak için like atın. 1, 2, 3. Sen de at bakayım like. Aferin. Sonra robotu burada. Hadi Sora'yı çağıralım. Sora'yı çağırmak için hep birlikte. Sora, Sora. Hadi. Sora, Sora. Geldim. Bak burada bakın arkadaşlar. Burada bu araba gibi gözüküyor. Ama dönüşebiliyor. Dönüşmek için abone olun. Aferin, dönüşecek. Bakın dönüşte sizin sayesinde bildirimleri açın değil mi? Artık yazılar artık başka bir yerlere giderim. Size ilk önce bir şey göstermek istiyorum.
Arkadaşlar Allah bakın 4 abone. 4 abone. Tabi doğru 3 video ama bunu izlediğinizde 4 video olacak. Abone olduğum kanallarda buradan bakabilirsiniz. En sevdiğim ise zın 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 zın. Ben de bunluyum. Hadi bu kadar yeter artık. Size her yeri gösterdik. Size paylaşma olacak.